Şimdi arkadaşlar öncelikle burada D M V sınavına gireceğiz, ehliyet sınavına. Online bir şekilde California'da girebiliyorsunuz. Onunla alakalı şu an neler yapıyorum onları paylaşacağım. İlk önce bir sınava gireyim, sonra neler yaşadığımı sizlere buradan aktarayım. Şimdi arkadaşlar D M V ofisinden para ödüyorsunuz. Online girmek istiyorum diye orada zaten işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra D M V'nin size bir Gmail'den link yolluyor. Linkten açıyorsunuz şu şekilde. Burada, e, link yolluyor. Buraya tıkladıktan sonra sizi buraya yönlendiriyor. Yönlendirdikten sonra adım adım neler yapılmasını gerektiğini şu videoda anlatıyor zaten. Sonra burada da next deyince işte doğrudan web kamerası önüne oturun, sonra şunu yapın, bunu yapın, şöyle yapın diye size bilgilendirici şekilde ayrıntılı bir şekilde yolluyor. Burada Türkçe bir şekilde girebiliyorsunuz sınav ortamında. Şimdi bilgisayarın başına geçtim arkadaşlar. Buradan telefon, kamera falan kaldıracağım. Sessiz bir ortam olması gerekiyor. Masaya taşıdım ve arka tarafında temiz bir yani penceredir, sandalyedir, gereksiz eşya değil de düz bir, e, çerçevede olması gerekiyor. Ben de duvara aldım arkama. Burada da bilgisayarı hazırladım. Şimdi gireceğim. Neler yaşayacağız bakalım. Arkadaşlar geçen günlerde ehliyet için elektronik sınava girmiştik online bir şekilde. Ondan geçtim. Şimdi Emrah Başkanımla, Elbistanlım, Elbistanlımla şeye gidiyoruz. E, FedEx'e gidiyoruz.
FedEx.
FedEx'te bu kanıt, adres kanıtı göstermeniz lazım. Adres kanıtında da işte banka dokümanınız veya varsa faturanız ya da elektrik su ya da örnek veriyorum buraya Green Card'da başvuru yaptığınızda U S C I S'te evrakta adres belirttiğiniz kısmı bulursanız onu da çıkartabiliyorsunuz.
Elektrik su.
Bakalım götüreceğiz.
İki tane lazım.
Aynen, iki tane gerekli. Şimdi FedEx'ten gidip bunların çıktısını alacağız. Sonra D M V ofisine gideceğiz. D M V ofisinde de başvurumuzu yapıp direksiyon sınavı için bir randevu alacağız. Sonra da direksiyon sınavına gireceğiz. Böyle adım adım anlatıyorum. Burada da zaten izlerseniz güzel bir şekilde siz de değerlendirirsiniz direksiyon sınavında neler götürmeniz gerekiyor ve nasıl gerçekleşiyor muhabbetinde. Burada adım adım anlatıyoruz. Şimdi FedEx'e gidiyoruz. Gerisini de sizlere paylaşacağım. Şimdi FedEx'e geldik arkadaşlar. Buradan çıktı alacağız. Öncelikle arkadaşlar şurada print and go at fedex nokta com'a dosyanızı yolluyorsunuz. Kod alıyorsunuz. Koddan sonra burada da print kısmına basıp şurada kodu giriyorsunuz. Sonra kodu girdikten sonra da çıktığınızı alıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Sonra seçip sonra şey yapacağız. Bir tane daha mı seçeceğiz?
Aynen. Bütün öyle olur.
Arkadaşlar evrakları aldık. Şimdi D M V'ye gidiyoruz. Şurada. Tüm işte arabayla alakalı tüm işlemlerinizi, çoğu işlemleri diyeyim, buradan hallediyorsunuz. İşte ehliyetiniz askıya alındı. Sonra arabanın, aynen araba alış satış.
Araba alış satış,
Sonra plakanız kayboldu. Tüm işlemleri buradan gerçekleştiriyorsunuz.
ceza ödeme.
Aynen. Şimdi girip başvurumuzu yapacağız. <clears throat> Randevu alacağız. Ondan sonra bir direksiyon sınavımız kalıyor. Başka bir şey kalmıyor. Şimdi gidelim bakalım. D M V'ye gittik arkadaşlar. D M V'de video çekemedim kimse rahatsız olmasın diye. D M V'ye gittiğimizde şu şekilde işliyor. İlk başta başvuru formu dolduruyorsunuz. Online bir şekilde sizi bilgisayara oturtuyorlar. Orada bir sıra bekliyorsunuz. Bilgisayara oturtuyorlar. Ondan sonra sizin o evraklarınızı dolduruyorsunuz. Sonra <clears throat> doldurduktan sonra size bir sıra veriyorlar. Sıra verdikten sonra tekrardan sıra bekliyorsunuz. O bekleyişten sonra sizden evraklarınızı istiyorlar. İşte adres kanıt evraklarınız, bir de pasaportunuz. Bir de I doksan dört diye bir muhabbet vardı. Onu anlatacağım sizlere. İşte bunları verdim. Zaten ben başvuru yapmıştım. Testten de geçmiştim. İşte bu başvurum onaylandıktan sonra, testten geçtikten sonra işte pasaporttur. Sonra kanıt niteliğinde adres beyanıdır. Onları hallettim. Sonra tekrardan bir sıraya girdim. Orada fotoğraf, parmak izi. Parmak izinden sonra normalde teste giriyorsunuz. Ben testi geçtiğim için bana oradaki kadın dedi ki işte sen testi geçmemişsin. Nasıl dedim? Hani ben online bir şekilde girdim. Testi geçtim. Hani hatta mail falan geldi. Hayır dedi. Sen testi geçmişsin, öbürküsünü geçmemişsin. Ya ben geçtiğime inanıyorum ki arkadaşıma da gösterdim. Her neyse dedik ki zaten üç hakkımız var, iki hakkımız kalmış. Deneyelim. Farklı farklı sorular geliyor. Türkçe çevirisi zaten çok anlaşılmıyor arkadaşlar. Okusanız da hep böyle havada kalıyor. Yani o bir şey anlamıyorsunuz. Cevaplar birbirine benziyor. Ben de zaten dedim ki İngilizce'de bazı terimleri yakalayamayacağım için Türkçe gireyim. Yani ba-, başka yapacak bir şeyim yoktu. Girdim arkadaşlar. İkisinden kaldım. Kaldığım için ertesi gün tekrardan gelmemi, işte ücret ödememi istendi. Tamam dedik, çıktık. Ertesi gün oldu arkadaşlar. D M V'ye gittik. Aynı şeyleri tekrardan yaşadık. Sadece burada online bir şekilde teste girdiğim için başvuru yapmıştım. Orada da yine normal bir şekilde bilgisayarın başına geçtim. Başvurumu yaptım. İşte kim, neciyim, boyum kaç, işte saç rengim, göz rengim falan fistan. Başvurumu yaptım. Sonra bana bir sıra numarası verdiler. Sıraya girdim. Orada bir tane pencerede numaralar yazıyor işte. yirmi tane pencere var. Orada çalışanlar var. Sizleri çağırıyor. İşte yirmi miydi, otuz muydu bilmiyorum. G otuz falan diye yazıyordu. Geldi sıram işte. Girdim. Evraklarımı verdim. Problem çıkartmaya başladı. I doksan dört belgen lazım. Diyorum ki yok, hani bu vize türünde gerekmiyor. Yani J bir vizesi falan olsanız, F bir vizesi falan olsanız derim ki gerekli. Ama önceki vize türümü de gösterdim. Dedim ki geçen sene aldım bunu. Hani bu vize türüne göre istiyorsunuz ama Green Card vizesinde istemiyorsunuz. Göçmenlik vizesinde. İstememeniz gerekiyor. Dedi ki Bir sormam gerekiyor. Gitti tekrar aynı muhabbet dönmeye başladı. Sonra dedim ki bu vize Green Card vizesi. Olmaması gerekiyor. Dün başvuru yapıldı ama bugün nasıl başvuru tamamlanmıyor? İşte böyle uzatıldı uzatıldı. En sonunda gitti geldi. Bana dedi ki S S N'in var mı? Dedim var. S S N'ini falan da istemedi. Tekrardan işlem yapmaya devam etti. Birazcık garip yani. Fark, öbür tarafa gidiyorsun farklı bir şey söylüyor. Bu tarafa gidiyorsun farklı bir şey söylüyor. Orayı hallettik. Sonra tekrardan işte kamera, fotoğraf çekildim. Sonra parmak izi verdim. Sonra tekrardan teste girdim. Teste girdiğimde sign testi full dedim. Sonra öbür teste girdiğimde otuz altı soruluk genel teste girdiğimde kaldım. Tekrardan girme hakkım var iki tane. Orada işte beş dakika bekleyiniz falan yazısı var. Birazcık dinlenebilirsiniz. beş dakika sonra tekrardan sınava girebilirsiniz yazıyordu. Oradan çalışan birisini çağırdım. Burada mı beklemeliyim yoksa tekrardan sırama, sırama girmem mi gerekiyor sıraya? Dedi ki bugünlük yeter, haftaya geleceksin. Dedim ki hani iki, iki tane daha hakkım var. Üç kez faillemedim. Girmem gerekiyor. Hayır dedi, haftaya gelmen gerekiyor. Sonra gitti başka bir görevliyi çağırdı. Yine aynı. Bak aynı konumda, aynı Los Angeles'ta farklı D M V'de öbür farklı D M V birbiriyle çelişiyor. Bunu hiç anlamadım. Sonra dedim ki yani bunlar N P C karakteri gibi davranıyorlar. Ben gideyim tekrardan sıraya gireyim. Ne olacak ki? En kötü hayır giremezsin. Tekrardan dön git. Tekrardan sıraya girdim. Çünkü hakkım o gün içerisinde üç kez girme hakkım var. Girdim sıraya. Sonra sınava başladım. Sınavı bitirdim. Bitirdikten sonra bana bir tane belge verdiler. O belgede bir tane numara yazıyor. Onunla beraber driver test için randevu alabiliyorsunuz. O randevuyu aldım. Şimdi yarın sürüş sınavına gireceğim. Drive test'e gireceğim. Bakalım onda neler yaşayacağım. Hepsini adım adım aktarıyorum sizden burada arkadaşlar. Hiç korkmayın. Şu şekilde Türkiye'de on bin lira para veriyorsunuz. Burada kırk bir dolar veriyorsunuz bir sınav için. O yüzden burada korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Zamanla belki kalırsınız, öbürküsünde geçersiniz. Bir daha kalırsınız. Farklı bir sınavda geçersiniz. O yüzden hiç şey yapmanıza gerek yok. Düşünce orada on bin lira iki ayda kazanıyorsunuz. Burada kırk bir doları belki beş, hani minimum diyeyim beş saatte kazanacaksınız. O yüzden bunları dert etmeye çalışmayın. Böyle birazcık hızlı bir şekilde davranırsanız daha bilinçli bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi yarın bakalım sürüş sınavına gireceğiz. Buradan bol şans dileyim. Bakalım nasıl geçecek. Yarına bakalım. Arkadaşlar direksiyon sınavından geçtim. Biraz uzun süreç olduğu için sizlere hani birebir anlatamadım o gün üstünde. Çünkü şeyden kaldım, testten kaldım, sonra direksiyon sınavından kaldım. Kalma sebeplerini de söyleyeceğim ki anlatıyorum burada. Şimdi arabaya doğru gideceğim. Arabada sizlere direksiyon sınavında nelere dikkat etmeniz gerekiyor onları aktaracağım. Birebir böyle işte stop sign var. Mesela orada iki üç saniye bekleyeceğinizi veya sol şerite geçerken ışıktan sonra karşı tarafı bekleyip böyle hafif Yolun ortasına doğru hafif atılıp atıldıktan sonra devam etmeniz gerektiğini ve karşıdaki araçların geçtikten sonra sizin sola dönmeniz gerektiğini birebir anlatacağım. Video çekeceğim. Orada söyleyeceğim. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Bugün hem çalışırken hem de sizlere aktarmış olacağım. Bakalım neler yaşanacak. Şimdi arkadaşlar sağa geçiş şu yukarıda tabelada yoksa eğer, yani yasak değilse geçebiliyorsunuz kırmızı ışıkta. Ama önce beyaz çizgiye gelip durup durduktan sonra devam etmeniz gerekiyor. Sağ solu kontrol edip. Şimdi öyle bir olay yaşanırsa göstereceğim sizlere. Yaşanmazsa da hemen şurada ön tarafta beyaz çizgi var. Hemen şu kısımda. O beyaz çizginin önüne geliyorsunuz kırmızı yanarken. Sağ solu kontrol edip yavaşça sağa doğru yanaşıp geçiyorsunuz. Sağa döneceğinizde karşıdaki yayı kontrol edin kesinlikle direksiyonda. Sınavında, direksiyon sınavında. Şimdi bir tane reis geliyor. O reis geçtikten sonra biz de yavaşça geçeceğiz. Şeridinizden ayrılmayın arkadaşlar. Ee, sokaklarda falan sağlarda büyük ihtimalle şey yazar. Hız limiti yazar, speed limit falan diye. Orayı da kontrol edin arkadaşlar. Ha, stop'u da göstereyim. Stop'ta da duruyorsunuz arkadaşlar. iki üç saniye şu beyaz çizgide durdunuz. Durduktan sonra sağ sol kontrol edip geçiyorsunuz. İlk gelen ilk geçer. Karşıda da araç var mesela. Onun geçmesini, o ilk erken geldiyse onun geçmesini bekleyeceksiniz. Ee, stop'ta böyle zaten. Onun dışında işte ha, hız limitine dikkat edin kesinlikle. Ne yüksek ne de az sürün. Şöyle geçelim. Mesela burada hız limiti otuzsa yirmi beşin aşağısına düşmeyin arkadaşlar. Düşerseniz eğer kalabiliyorsunuz. Yani önünüzde araç falan yoksa. Araç varsa zaten yavaş gidiyorsa sizin de düşmeniz gerekiyor. Hız limite dikkat edin. Ben hız limitten kalmıştım. Onu da söyleyeyim. otuzluk yerde, hız limiti otuz olan yerde ben yirmi ile falan sürdüğüm için beni bırakmıştı. O yüzden onlara dikkat edin. Onun dışında ışıkta yapılması gerekenleri de anlatacağım. Şu an eve doğru gidiyorum. Evden çıktıktan sonra ışıkta da denk gelirsem sizlere aktaracağım buradan arkadaşlar. O dönüşü göstereceğim arkadaşlar.
Işık yandığında şöyle, ışık yandığında yavaş yavaş öne atılacağım. Şöyle yavaş yavaş öne atılıyorum. Karşıdaki aracın ve şuradaki yayanın geçmesini bekleyip o şekilde yoluma devam etmem lazım. Yaya var. Yaya geçti mi? Geçin artık arkadaşlar. Yani sola dönerken bunu yapmanız gerekiyor. Karşıdaki araç geçti mi? Sonra karşıdan araç gelmiyorsa, sol tarafta da yaya da kişiler yoksa yaya geçidinde geçiyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir durumu yok. Arkadaşlar böyle giderken size diyor ki sağa çek ve park et diyor. Sağ sinyalinizi yakıyorsunuz. Yanaşıyorsunuz. Şöyle yanaştıktan sonra duruyorsunuz. Park ettiniz arkadaşlar. Dörtlünüzü yakıyorsunuz. Sonra geri vites atıyorsunuz. Yapmanız gereken kesinlikle arkanıza bakacaksınız. Şöyle arka arkaya baka baka geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle geliyorsunuz geliyorsunuz. Sonra diyor ki tamam yeterli diyor. Sonra sola dönüp çıkalım diyor. Bu kadar. Başka bu park olayında farklı bir durum yok. Öbür dikkat etmeniz gerekenlerden birisi de arkadaşlar şu. Size lane değiştirmenizi, şerit değiştirmenizi isteyecekler. Şerit değiştir dediğinde mesela sağa döneceksiniz. Sağ sinyalinizi verdiniz. Sağ aynayı kontrol edip bir de kör noktaya bakmanız gerekiyor. Aynı şekilde sol tarafta da bunu yapmanız gerekiyor. Buna dikkat edin. Burada aktardığım durumlara dikkat edin arkadaşlar. Gerisi sürüş becerileriniz. Türkiye'de ehliyetiniz varsa, sürüş deneyiminiz varsa alacaksınız zaten. Ben işte mil sınırını bilmiyordum. Altta sürülmemesi gerekiyormuş. Onu bilmiyordum. O yüzden kaldım. Şu an daha bilgiliyim. Geçtim. Bir, bir hafta sonra da artık ehliyetim gelecek. Ehliyeti aldıktan sonra rahatım. Farklı bir ekstrem durum yok zaten. Anlattığım gibi bunlara dikkat ederseniz alırsınız. Ee, test sınavında da arkadaşlar birazcık Türkçe problem olduğu için translate olarak o yüzden birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ben iki üç kez kaldım. Yani kaldığımda şöyle oluyor. Para veriyorsunuz. Para verdikten sonra tekrar tekrar deneme hakkınız oluyor. Bir para ödediğinizde üç kez deneme hakkınız oluyor. Ben o üç denemeyi kaldım arkadaşlar üç denemeden. O yüzden bir sonrakine para verdim, girdim, geçtim. Geçtikten sonra direksiyon sınavına girdim. Sonra bu durumları yaşadım. Buradaki bilgileri de size aktarıyorum arkadaşlar. Böyle bilgi içerikli videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımı takip edip bu videoyu da beğenirseniz benim için iyi olur. Kendinize dikkat edin. İlerleyen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.